Siyonizm dünyası küfrün ve alçalışın bir simgesidir 2. Sevgili izleyiciler, şu izimle biten kavramların ekseriyetinin ruhunda küfür ve ifsat vardır. İşte Siyonizm, işte komünizm, işte Marksizm, işte Leninizm, işte emperyalizm ve de faşizm. Ki daha sayabileceğimiz nice sonu izimle biten şer yapılar vardır. Bila istisna diyorum, bunların hepsi küfrün birer şubesi, menba ve üreme kaynağıdır. Ruhlarında insani, vicdani, rahmani duygu yoktur. Var olan inançsızlıktır, insanlık dışı zulme ait şerdir. Hak, hukuk, adalet, eşitlik, özgürlük ve bağımsızlık yok. Vaki olan vesayettir. Ben Müslümanım diyen her fert ve İslam bayrağını taşıyan her ülke kendisini böylesi vesayetlere biat edici noktaya getirmemelidir. Zerre-i miskal ne yaşam, kültür ve medeniyetine ne de devlet yönetimini zikredici olmamalı. Tamamen Kur'an-ı Kerim'e, Allah'ın kopmaz zincirine bağlanmalı ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda yürümelidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresinin 103. ayeti şöyle buyuruyor. وَاتَّسِيمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Ayetin mefhumu muhalifi sizin gayene parolanız Kur'an-ı Kerim'dir, Allah'a ubudiyettir, kulluk görevini yerine getirmektir. Ki bu minvalde hadis-i şerifte vardır. Bir mümine adavet beslemek, kalbinde kin ve nefret beslemek o mümin için açık bir zulümdür. Demek ki insan kendine zalim vasfını yakıştırmamalıdır. Ona meyletmemelidir. Mümin, müminin kardeşidir. Her Müslüman, Müslüman kardeşine hiçbir şekilde çıkar, menfaat karşılığında adavet beslememesi gerekir. Hele ki kin beslemek şer'en dinimizce caiz değildir. Hatta küfre yakın bir hal ve harekettir. Yüce Yaradan'ın hükmü ve emri vardır. Müminler ancak kardeştirler. Eğer bir mümin diğer müminin adavetini, kinini kalbinde besliyorsa o zulümkârdır. Yeryüzünün en vahşi, en acımasız, en zalim insanından beter bir haldedir. İman etmiş, kelime-i şehadet getirmiş, Kur'an ışığına meyletmiş Müslümanın karakterinde zulüm ve zalimlik kabul edilemezdir. Bakınız, İbrahim suresinin 34. ayeti bize ne diyor? Şüphesiz insan çok zalimdir, çok nankördür. Tabi bu tanım hak, hukuk, adalet tanımayan insan için geçerlidir. Hiçbir şekilde Müslüman ümmet için söylenmiş değildir. Ama bunu ikmal eden eğer ki Müslümansa küfürdür, cehennemin en derin çukuruna mahkumdur. Müslüman kardeşinin hakkını tecavüz etmemelidir. Allah'ın kendine vermiş olduğu iman noktayı nazarında kendini böylesi zulümkârlıktan korumalıdır. Adaveti, Buğzu, pisliği, nefreti kalbinin hiçbir noktasında zehir edici olarak tutmamalıdır. Sakınmalıdır. Şeytan denilen illeti hiçbir şekilde sevindirmemelidir. Bozgunculuğun, fesadın, fitnenin kapısını her platformda kapatmalıdır. Ona ab-ı hayat tanımamalıdır. Müslüman daima hoşgörülü olmalıdır. Din kardeşinde, iman kardeşinde kusur aramamalı, onu yerme ve küçük düşürme adına hal ve hareket sergilememelidir. Vaki olan bir durum varsa önce aynayı kendine tutmalıdır. Benim hali durumum nedir diye. Kur'an-ı Kerim Furkan Suresinin 72. ayeti bizi uyarıyor. Der ki, onlar yalana şahitlik etmeyen, faydasız, boş bir şeyle karşılaştıkları zaman vakar ve hoşgörüyle geçip gidenlerdir. Ayetin mefhumu muhalifi, siz bir kardeşinizde yanlışlık gördüyseniz görmezlikten gelin ve geçin. Size karşı yapılan haddini aşmış bir hareket olursa daha affedici olun. Allah'ın müminlere vermiş olduğu yüksek bir meziyet de insani şefkat ve merhamettir. Allah Teğabün suresinin 14. ayetinde diyor ki, sen Müslüman kardeşinin hatalarını ne kadar affedersen, hoşgörüyle geçersen, buğz, kin beslemezsen Allah da hem seni affeder hem o insanı affeder. Şüphe yok ki Allah hem çok affedicidir hem de şefkat ve merhamet sahibidir. Bu itibarla İslam'ın getirdiği neyse Müslümanın onunla yaşaması lazım, onu taşıması lazım. Eğer onu devre dışı bırakırsa, şeytana uyma halini yaşarsa, maazallah o şeytan onun kötülüklerde ve fesat çıkarmada hocası durumuna gelir. Toplum birbiriyle kardeşçe yaşamak yerine düşmanlık ve küfürle yaşamayı tercih etmiş olur. Allah hepimizi ondan uzak tutsun diye dua ediyoruz. İslam dünyası arasında tefrika, bölünme, ırkçılık, coğrafyacılık olmamalıdır. İslam dünyası bir bütün olmalıdır, güçlenmelidir ve toparlanmalıdır. Eğer böyle şeyleri görmezlikten gelirse demek ki Kur'an'ın ana prensiplerini çiğnemiştir. Allah korusun o zaman da Kur'an bizi yalnız bırakır, sırtını bize çevirir, bizi başıboş bırakır. Lakin Kur'ansız bir toplum hiçbir zaman Müslüman sayılamaz. Küfrün batağındadır. O yüzden Kur'an bize daima iyiliği emrediyor. Hafız-ı Şirazi bakınız ne diyor? Diyor ki, dünya mücadelesine çatışmasına değmez bir emtiadır, boş bir kazançtır. Dünya kazancı için, rantı için helal haram demeden dünyaya sarılmak nedamet getirir sahibine. Hafız-ı Şirazi bir başka beytinde şöyle sesleniyor. Her iki dünyanın asayişi, barışı, dostluğu, kardeşliği iki cümle temsil ediyor. Nedir o iki cümle? Daima dostunla dürüst ol, samimi ol, mürüvvet sahibi ol. Düşmanları da idare et, kin besleme. Fani ve ebedi dünyanın rahatlığı için bu her iki cümlenin ruhu ve karakteri Müslümanlar için kafidir. En derin saygı ve sevgilerimle.